Dört nala gelip de uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu güzel toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu. Bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret, bu hasret bizim. Şu sılanın ufak tefek yolları, arıdan sızı da tutmaz elleri. Tepeden tırnağa şiir gülleri. Hep beraber. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Tepeden tırnağa şiir gülleri. Yiğidim aslanım. Bugün efkarlıyım. Açmasın bunlar. Yiğidimden kara haber verirler. Demirden döşeği, taştan sedirler. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Ne bir haram yedi, ne cana kıydı. Ekmek kadar temiz, su gibiydi. Kimseler görmez, hükümler gibi. Yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiç kimse duymadan Günler gibi dedim aslanım burada yatıyor. Sesiniz, nefesiniz var olsun.